Geliyor geliyor. Geliyor. Haydi Allah'ım. Geliyor. Geliyor. Bir tane Dex veya S T R Jewel. Tek isteyip direkt katlıyorsun parayı. Direkt kârdasın yani. Sword of Beyaz bak. Şeyleri atmaya başladı. Dark Vein düştü. Bir tane daha Dark Vein aldık. Çok iyi. Slayer artı iki bak geliyor demiştim. Allah'ım bir tane şey düşsün ya. Bir tane böyle S T R, M T R, Jewel, Mevel, Dex, Max bir şeyler düşsün. Aha Dex aldık abi. Tamamdır. Katladık Turgay. Ben senin kardeşinim. Dex'i aldık chat. Kardeşinizin kalbi temiz.
Yürü. Evet evet bas tozunu. Çiftle. Yürü. Yürü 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 yürü. Yürü. Yürü yetmişlerle devam et hazır. Vur. Vur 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 her şeyini. Vur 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 her şeyini. Of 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 of. Çık geri kuleye çık. Çık.
Akıyor bugün. Akıyor akıyor.
Akıyor. Ak Tam tut beni tut tut. Tut. Oynaşma oynaşma. Efe alt al.
Düşme işte lan, oynaşma diyor adam. Evet hadi beyler. Sizi bekliyoruz.
Hadi kamo. Yürü. Yürü. altmışlarla uzat. Hazır. Vur. yetmiş de vur. Yanda vur.
Lan bana vuruyorlar, bana vuruyorlar.
Yanda vur. Blink yok. Blink yok. Gel gel.
Tamam kaçtık.
Sollu gel gel. Bas tozunu. Girerdim vallahi girerdim. İki pire olsak. Yürü yetmişlerle. Of hazır. Uzat. Vur. altmış da vur. Çık geri sonra. Üf çekiyorlar bugün lan.
Ya oğlum ne oluyor bu kasma ne lan?
Of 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 of. Mele geldi arkadan. Yılanladılar. <laughs> Beni kesecekler.
Benim
Kaç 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 kaç. Ben çekeceğim ben çekeceğim.
sizde olmuyor mu bu kasma?
Elleme oluyor oluyor. Ama
Oğlum benim Novam düşmedi lan.
Lan Kora geni oynuyor amına koyayım.
Aldım
Yap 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 yap. Hemen gel ben tepeye. Hemen gel hemen gel hemen gel tepeye.
D C bitti oğlum ama.
Koş sen koş. Tepeye koş tepe koş.
Bas sivit bas sivit bas sivit bas.
Çiftle. Çiftle çiftle yetmiş parti. Vur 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 vur.
Anan anama incir at.
Vur. altmış da vur.
Aldım onu hadi.
Vur lan.
Babanız almaz on kayı restore sil. Babanız var ya babanız. Bu on kayı alamaz.
Of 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 of. Sala Heh, ama o hareketi de babanız da yapamaz. Hadi bakayım. Al beni şimdi al.
Lan sil lan restore. Amına koyayım.
Al beni al. Al beni de. Ya ne diyeyim birader.
Hemen burayı bir kayıt.
Seko.
Dark Vein mi aldı? Turgay'la beraber kuruyoruz arkadaşlar bu arada. Turgay'da da Hellbreaker, Dark Vein falan var. Ama bize bizim katlamamız için gereken şey ne sizce chat? Bize ne düşse biz katlarız. S T R, Dex. Hadi geliyor, geliyor, geliyor.
Evet geldi. S T R geldi arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Kardeşiniz söylemişti. Bize ne lazım dedim. Dex S T R dedim. S T R geldi. Kardeşinizin kalbi temiz abi. Şimdi söyledim şimdi. Şimdi söyledim Turgay, bak S T R'yi aldık. Kanka kardeşiniz bu işi bak bu sporu yapıyorum yapıyorum. Ağzımla aldım. Dündeki yayında da aldım. Abi hi YouTube, selamlar YouTube.